Sayın BERLiX üyeleri.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bugün ağacımızı kuruyoruz. Aslında ağacımızı kurma kararı vereli çok oluyor. Ancak bugüne nasip <laughs> oldu. Hep beraber ağacı süsleyeceğiz ve
Yeni yıl dileklerimizle birlikte aslında hem biraz sohbet edeceğiz, hem de ağacımızı süsleyeceğiz, hem de çok güzel bir içerikle geleceğiz yılbaşı günü, daha doğrusu yılın birinci günü.
evet, onu da söylemiş olalım.
Evet, onun hazırlığını da bir yandan yapıyoruz. Hem odayı, salonu süsledik, hem arkadaşlarımızla birlikte burada olacağız. Çok güzel şeylerimiz var sizin için.
O yüzden mutlaka takipte kalın. İzlemezseniz pişman olursunuz. <laughs>
Öyle bir içerik geliyor. Biz de aslında onun bugün hazırlığını yapıyoruz biraz. Bir yandan da hem sohbet edelim.
Evet.
Haydi bakalım.
Evet. Sohbet edelim, konuşalım, 7-7-7 manifestlerimizi edelim ki 2025'e inşallah güzel gireriz bu sefer yani diyelim.
Yani hep her yıl daha da kötü oluyor. Bütün dünya üzerinde.
Geçen sene bu arada biz bunu paylaşmak istiyoruz artık çünkü siz de tanıyın. Bir yılbaşı videosu çekmiştik ve kedimizi ertesi gün kalp krizinden kaybettik ve o videoyu ben paylaşmak istemedim. Dolayısıyla umarım bu sefer kazasız belasız 2025 yılına gireceğiz. Ve umarım şimdiden size de güzel bir sene diliyoruz diyelim ve izlemeye başlayalım.
Hadi başlayalım.
Eski süslerimizi çıkardık bu arada. Tabii ki yeni almadık. Sustainability, sürdürülebilirlik bu doğrultuda çok önemli. Ama birkaç tane yeni süs aldık. Ben şimdiden göstermek istiyorum çünkü çok heyecanlıyım onları göstermek için size. Temu'da arkadaşlar çok ilginç bir şekilde Trump dalgası başlamış. <laughs> Fark eden var mı bilmiyorum ama işte Trump'lı tişörtler, şapkalar falan. Biz de böyle <laughs> bir şey aldık. Gördüğünüz gibi. Böyle işte değişik dedik ağacımıza hava katar. Şimdi ağaç kurmanın
<laughs> Boktan tarafı.
<laughs> en boktan tarafı bu tabii ki. Kapaması da çok boktan ama zaten kurduğumuz zaman genelde 3 ay <laughs> garantisi var kalıyor yani.
Bizim için yılbaşı Şubat'ta falan bitiyor arkadaşlar.
Ya şimdi şey de olmasın bu arada, hani dünya umurumuzda değil yılbaşı ağacı kuruyoruz gibi değil de inanın buradan biz de her şeyi takip ediyoruz. Yani haber kanalları odur budur. Yani öyle bir şey oluyor ki ne zaman ne olacağını bilmediğimiz için sanki hep son günmüş gibi bir şeyler yapmak biraz,
Değil mi? Evet, bu arada çok iyi şeyler olmuyor. Hem Avrupa'da da olmuyor.
evet.
Hem dünyada da olmuyor. O yüzden
O yüzden içinizde kalan her şeyi <laughs> yapın arkadaşlar.
evet, son zamanlarımızmış gibi.
Mesela şey dediler, burada da hangi gazeteye çıkmıştı bu arada?
Bild gazetesine siz bu videoyu izlemeden 2 hafta öncesinde falan bir yazı düştü. O yazıda aynen, görmüşsünüzdür büyük ihtimal.
Sonra Türkiye'deki haber kanallarında da zaten.
Burada şey çağrısı yapıldı. Altyapı yatırımlarımıza saldırılar var Rusya tarafından. O yüzden 3 günlük yemek, su vesaire depolayın ki elektrik giderse hayatta kalabilin.
Depolayın dediler yani.
Aslında Türkçe meali buydu.
Yani Almanlar da öyle kolay kolay bu tarz şeylerin uyarısını vermezler. Biz de bununla <laughs> alakalı bir çalışma yapacağız ama demem o ki dünyanın her tarafında bir şey oluyor ve spekülasyon yapmak gibi olmasın ama bilirsiniz bizler bu tarz şeylere dayanıklı ve hazırlıklı bir nesliz ve insanlarız.
Evet, alıştık artık aslında.
Herhangi bir şey olabilir. O yüzden ağacımızı <laughs> süslüyoruz. <laughs> Bir şey olursa bari Noel ışıklarını izleye izleye ağacımızdaki çayımızı içeriz, kurabiyemizi yeriz. Ne yapalım yani hani. Çünkü bu benim çok hassas olduğum bir konu. Bazen hani sosyal medyada bir şey paylaştığın zaman ya da videoları çektiğin zaman yanlış bir algı oluşabiliyor. Sanki umurunda değilmiş <laughs> dünya gibi. O yüzden böyle sizinle de paylaşmak istedim ben. Bunun dışında gerçekten yani 2025 umarım güzel olur. 7-7-7. Böyle <laughs> savaşsız, <laughs> belasız,
Darbesiz.
darbesiz, herkesin nefes alabildiği ya da alabileceği, herkesin hayallerine ulaştığı diyelim. Biz bunu bir açalım, ondan sonra gelelim. <laughs> Geri geldik, ağacımızı açtık. Tata!
Tada!
<laughs> Bu arada çok güzel, bakın bizim ağacımız dönüyor bu arada.
Evet. Yağmur feliz. <laughs> Şöyle bir ışığımız var arkadaşlar.
Onu en son takalım diyorum ben.
Sarılı. Onu ilk takmamız gerekiyor ki.
He, ben de bunu hiç beceremiyorum var ya. Bu yıl <laughs> güzel takmayı becerebilmeyi umut ediyorum.
Döndüre döndüre.
Döndü, ben tutayım. Ben mi? Nasıl yapalım?
Bilmiyorum. Bunu tutsan.
Böyle yuvarlak yuvarlak yapmaya çalışacağım.
Evet.
Çünkü geçen sene zikzak <laughs> yapmıştık ve hani anaokulunda ben bu tarz el işlerini falan yapamazdım. Ağlamaya başlardım. Genelde annem yapardı. Annem yapamadığı yerde de Ebru hocam, hiç unutmam adını, benim yerime bu şeyleri yapıyordu. İşte kesme biçme şeylerini yapıyordu. Since then beceriksizlik. Ters mi duruyoruz şu an?
Evet.
Yer değiştirelim, gel.
Yer değiştirmek değil de o ışığı sürekli böyle etrafta dolaştırmak, döndürmek gerekiyor.
Mevlana diyorsun.
Aynen.
Ben geleyim mi şimdi oraya, ne yapayım?
Yok yoktur. Şöyle.
Heh.
Şimdi
Biraz sal sen bana. Heh.
buna bu kadar uğraşmışken neden hemen yılbaşına girer girmez bunu kaldıralım ki?
Evet. Çok saçma <laughs> oluyor. Bu kadar uğraşıp.
Ne yapacaksın yani hani? Bak orada çok oldu yine.
Evet ama onun şu an olması gerekiyor.
Ağaç yerinden beni koysak, süsleseydik. Bu arada şeyler var yeni. Tahta ağaçlar, hani bu tarz şeylerle işte kedisi olan uğraşmak istemeyen falan. Bizim kız çok sakin bu arada arkadaşlar. Kedimiz yani hiç merakı yoktur.
Evet, çok uslu.
Dedikten sonra belki de bu ağaç bu akşam yıkılacak, onu da bilmiyoruz. Aktarıyor. <laughs> Ne diliyorsun yeni yıldan Onur?
YouTube'da kocaman bir aile olmayı.
YouTube'da kocaman bir aile ölmeyi diliyorum.
Aile olmayı diliyorum. Çok açma öyle ki karışmasın.
Tutuyorum ben.
YouTube'da kocaman bir aile olalım. Savaş çıkmasın. Elektrikler kesilmesin.
Para kazanalım mı?
Para kazanalım.
<laughs> İşimizi kaybetmeyelim.
İşimizi kaybetmeyelim. Sen ne diliyorsun?
Ben sağlıklı olmayı diliyorum. Kedimin, ailemin genel olarak.
Şuradan tutsana.
Ondan sonra huzurlu bir sene istiyorum. Kişisel gelişimimi tamamladığım, hem bedenen hem manevi olarak sağlıklı olduğum ve <laughs> liste bitmiyor. <laughs> Devam ediyor. Daha sakin olabilirim mesela. Öyle bir skill trait'im açılırsa memnun olurum. <laughs> Evren. Mesela yavaş işleri yapabilir hale gelmek olabilir <laughs> bunlardan bir tanesi. Bunun dışında şu an güzel bir şirkette staj yapıyorum arkadaşlar. Yapay zeka makine öğrenim alanında, pazarlama departmanında.
Bununla ilgili de video çekmeni
Biraz zor, kolay değil ama hani gerçekten bu şirkette kalıp gelişmek isterim.
gerekiyor bence.
Çünkü Almanya'da İngilizce iş bulmak zor. Benim şirketimde <clears throat> MNC olduğu için bayağı hani mecburen İngilizce konuşmak zorunda kalıyor herkes.
Şuradan tutsana.
Şöyle kaydırıyorum.
Hı hı.
Sen zaten geri kalanı dilediğin için ben bunları dileyim. <laughs>
Ekstra.
Yani hani çünkü abi gerçekten şu söz çok doğru yani kaç yazın var. Bunun yaşla falan da alakası yok arkadaşlar. Haksız mıyım yani?
Evet, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki.
Yani bu yazın görebilecek misin? Savaş mı olacak? Araba mı çarpacak? Ne olacak yani hani?
O kadar kısa ki. Hayat Müslüm Gürses. Tek bir dileğim var, mutlu ol yeter bu şarkıyı. Bu arada arkadaşlar yüksek lisansım da bitiyor. Size güzel bir haber vereyim. Ocağın 15'i civarında artık eğitim hayatıma dem vuruyorum. Artık bitiriyorum bunu. Bitti sanırım, değil mi?
Bitmek üzere. Evet. Kaç yıl oldu?
Yani zaten <clears throat> lise 5 sene sürdü benim yabancı dil eğitimiyle. 4 üniversite. Geldik yüksek lisans. Yeter daha. Yeter daha. <laughs> Çok fazla öğrenince de bir şey olmuyor. Biz böyle boş yapıyoruz falan ama bakmayın, gündelik hayatımızda çok yoruluyoruz. O yüzden yani 2025'ten bunu da dileyebilirim. Daha sakinlik derken bundan bahsediyordum.
Evet. Şöyle kırsalda bir ev.
Mesela.
<laughs> Klasik şey, İstanbul'daki beyaz yaka sendromu gibi. Urla'ya göçeceksin abi. Bırakacağım bu işleri.
Bunun dışında sadece şey değil, umarım dilediğimiz güzel şeyler genel <laughs> olarak diyeyim, böyle hani anksiyete içermeyen. Umarım gerçekten sizin de böyle bir yolunuz açılır. Sağlık problemleriniz varsa çözülür. Gerçekten bu enerji videosudur, şu an manifest yapıyoruz. Yani bir hayaliniz varsa bence bu yıl harbiden başlamanız için güzel bir sene olabilir belki. Biliyorum bazı zor şartlar altında insan motivasyonu bulamıyor ya da çoktan pes etmiş hissediyor ama bir yerde geri dönüş yapabilirsiniz diye ben bir hatırlatmak istiyorum. Ve tadam!
Evet.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Belki müzikle geri ilgilenmeye başlarım. Belki bu sene yeni hobiler ediniriz Onur.
Olabilir. Gayet güzel olur.
Benim bisiklet sürmeyi öğrenmem lazım. Hala. Araba sürmeyi bilmiyoruz. Araba sürmeyi öğrenmek lazım. Onu 2026'ya itebiliriz ama.
Araba sürmek.
O.
Araba sürmekten yani ehliyet almamız gerekiyor. Ehliyeti çevirmem gerekiyor.
Ben biz sürmeyi de bilmiyorum yani.
Senin alman gerekiyor.
O yüzden ben tamamen sıfırdan. Ben bir bisikleti halledeyim mesela.
Önce iki tekerlek, sonra dört tekerlek.
Evet. Bunlar işte dilek yani manifest. <laughs> Manifest.
Bakalım 2026 yılı eğer görürsek hangilerini başarmış olacağız?
Manifest. Eğer yaşamıyorsak hala bu <laughs> size umut versin.
Bu video.
<laughs> Bir gel.
Gel kızım. Gel bak neler var.
Gel bakalım. Bir gel bakalım. Bir anacığına gel bir bakalım. Siz vurmayın yüzüme kar taneleri. Oh, özledim hem de çok özledim.
Sizin 2026, 25, 25.
Oo, Onur'u 26'ya yolladık ya.
Oo. Ben gittim.
Onur, savaş alanından sesleniyoruz. 26 düzeldi mi Onur?
Düzeldi.
<laughs> Ne durumdasınız?
Düzeldi. 26 güzel. Gelin.
Raflar boş mu? Patates mi var sadece? Onur Bey.
Enflasyondan ölüyoruz. Ölüyoruz. Elektrikler yok. Kesildi.
Bir merhaba. Bir merhaba. Annesinin bir tane kızışı. Seni çok seviyoruz. Senin dileklerin neler annem? Oh! Siz oyuncağın oldu kızım. <laughs> Düşenler Süs Hanım'ın.
Düşenler sizin. Sizin 2025 planlarınız. Sizin 2025 planlarınız ne arkadaşlar? Beklentileriniz ne? Ne yapmak istiyorsunuz hayatta ya da ne olsun istiyorsunuz?
Ölmek. <laughs> Çok kara mizahımdır. Bunu da buraya not alalım. Bazen çok edipsiz.
Edipsiz.
Çok edipsiz birisi oluyorum. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. No, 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 no. Yapay şeylerle konuşmayı çok seviyorum. <laughs> Şey, buradan beni alıp Bakırköy tımarhanesine video sonucunda kapamazlar umarım. <laughs> Espri! <laughs> Evet, şu an eşit ol. Şuraya büyük kırmızı. Büyük kırmızımız yok sanırsam, değil mi?
Buradan verebilirim. Arkaya takmıştım.
Şöyle bir bakalım hangi sırada. <laughs> Abart istersen. Şey. <laughs> Önemli olan önü abi.
Evet.
Arkası değil şimdi.
Ve Trump. Nereye geliyorsun? Trump Bey.
Bütün görüntüyü bozacak Trump şimdi.
Şöyle şuraya.
Trumpçı değiliz arkadaşlar burada. Buraya da not yazıyorum. Bizler bu konularda fikirlerimizi belirtmiyoruz. Bu sadece şey yani hani. Kaldırabilirsin.
Kaldırdım.
Işığımız olsaydı şimdi Godox'un şey yapardık.
Yaparız kapanışta.
Hızlı hızlı bak. Çok iyiyimdir bunda, biliyor musunuz? <laughs> Hayatta şöyle saçma şeylerde çok iyiymiş. Bu top artık sisin mesela. Yani biz bu evde eşit her şeyi paylaşıyoruz da diyoruz bilginize. Bunları da bu arada H&M'den al. H&M Home muydu, Zara Home muydu emin değilim ama H&M ve Zara Home'da çok güzel yılbaşı süsleri oluyor. Ama biraz pahalı. O yüzden hani çünkü komple ağacı muhtemelen bunu yapmazsınız. Temiyor buradan go go go.
Güzel oldu. Ece Hanım.
Teşekkür ederim. Böyle duracak. Böyle duracak.
Böyle dursun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
<laughs>
bitirdik.
Ve bu arada paketlerimiz de hazır. Onları da altına koyacağız ama koymadan önce bunu gösterelim.
Paketlerimiz de hazır.
Bunu takacağız ağacımızın altına bu arada. Bu arada bunların hepsini Temu'dan istedik biz. Hani o kötü görüntüyü kaldırmak için bir de etrafına böyle hediye paketi koyuyorlar. Bunu ağacımıza getireceğiz şimdi.
Evet, çok güzel. Bu arada evet.
Bu arada 3-4 euro yani Temu reklam değildir bu arada.
<laughs>
Satın aldığımız şeyleri gösteriyoruz. Çünkü burada da bulamadık bu arada böyle bir şey.
Ya da en ufak şey bile burada 20 Euro'dan falan başlıyor cidden. O yüzden hani 3 Euro, 2 Euro, 1 Euro, 4 Euro, 5 Euro cidden uygundu yani buraya göre.
Bu tarz şeylerde. Evet, bu arada diğer süsleri de aldık. Şu an siz görmüyorsunuz ama balondur, şeydir. Hatta çok büyük bir balon aldık. Mesela bizim boyumuza Noel Baba balonu.
Evet, bunların hepsini tabii ki de 1 Ocak akşamı yayınlayacağımız videoda, aman düşme.
<laughs> 2025 güzel gelsin derken benim kameralara.
<laughs> 1 Ocak akşamı yayınlayacağımız videoda bunların hepsini bulacaksınız.
Evet. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok güzel oyunlar falan da aldık. Böyle bir çılgın atacağız yani. Bilginiz olsun.
Anadolu'dan başlayan yolculuğumuz Avrupa'da noktalanacak. Böyle bir video düşünebilirsiniz.
Nasıl sınır dışı edebilirsin? <laughs> Haydi koyalım bunu. Bakın. Halı bu şekilde oluyor. Etrafından sarıyorsunuz ve böyle güzel temiz bir görüntü oluyor taktığınız zaman. Evet ve bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Umarım keyif almışsınızdır ve gerçekten izlemişsinizdir. Dilediğim her şey gerçekten gönülden de. Zamanla bizi daha iyi tanıyacaksınız ve umarım bu süreç zarfında sizin de bütün istedikleriniz gerçekleşmiş olur diyorum.
Bakalım 2026'nın başlangıcına kadar bunları gerçekleştirmiş olacak mıyız ya da gerçekleşecek mi bu dilekler?
Olabilir. Biz de zaten <laughs> izleyenler için nasıl bütün dileklerimiz gerçekten gerçekleşiyor mu <laughs> siz de görmüş olacaksınız diyorum. Ve size şimdiden çok güzel bir yıl diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Zaten bir sonraki videomuzda dediğimiz gibi Christmas videomuz. Evde olacağız. Arkadaşlarımız gelecek. Çok değişik bir video geliyor. O yüzden beklemede kalın.
Görüşmek üzere.
Dikkat edin kendinize. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi ve bizi sevmeyi unutmayın. Görüşürüz.